Hepinize iyi günler. LEVAY T V'den yeni bir içerikle, yeni bir videomla beraberim. Bugün sizlerle Torbalı'da bir araba müzesindeyim ve sizlere çok ilginç bir şey göstereceğim. İlk defa tanık alıyorum. Sizler de LEVAY T V farkıyla tanık olacaksınız. Evet, meşhur Batman filmini bilmeyen yoktur. Ee, bin dokuz yüz altmış altı yılında çekilen Batman film serisinde bu motor kullanılmış arkadaşlar. Bakın filmden de gösteriyor zaten. Şöyle göstereyim. Bunu nerede gördük? İzmir'in Torbalı ilçesinde özel bir müzede gördük. Sizler de LEVAY T V farkıyla izliyorsunuz. Bu filmi izleyenler bu motoru hatırlayacaklar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Daha enteresanını şimdi göstereceğim. Bu Batman filminde bin dokuz yüz altmış altı yılında çekilen sahnede kullanılan motor. Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar yine bin dokuz yüz altmış altı yılında Batman filminde kullanılan o araba. Nerede? Türkiye'nin İzmir'in Torbalı ilçesinde. Kimin aklına gelirdi değil mi? Bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar tamamen orijinal bu. Şöyle görüyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmenizi ve abone olmanızı bekliyorum. Sizler için geliyorum. LEVAY T V izleyenleri için geliyorum. Evet. Paylaşayım dedim. Sizlere göstereyim dedim. Burada da böyle küçük, e, oyuncaklar var. Arabalar, mobiletler, motosikletler. Şu kısmı da göstereyim. Evet, LEVAY T V izleyenleri. Bakıyor musunuz? Görüyor musunuz? Hayranlıkla izliyorum şu anda. Muhakkak buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Bu müzeyi muhakkak görün derim. Ferrari'lere bakar mısınız? Şu araba çok enteresan. Şuraya bak, Lamborghini bu. Tamamen spor bir ayak araba. <laughs> Kapılara baksana abi.
Burada çok çeşitli arabalar var. Ee, eski arabalar var, tarihi arabalar var. Cadillac'lar var, Jaguar'lar var, B M W'ler var. Efendime söyleyeyim Mercedes'ler. Baksana arabaya, gemi gibi araba. Evet, şu arabalara bakar mısınız? Genelde bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz yirmi model arabalar. O hani meşhur dizilerde, filmlerde gördüğümüz, o Amerikan filmlerinde, İngiliz filmlerinde gördüğümüz arabalar. Hepsini LEVAY T V aracılığıyla izliyorsunuz. Sizler için geldim. LEVAY T V izleyenleri için geldim. Abi şu arabaya baksana. Bu Renault. Yok böyle bir şey ya. Harika. Arkadaşlar. Muhakkak gelin, görün derim. Burada da motosikletler var. Arkadaşlar. Şunlara bak. Evet, şu enteresan. Bu bir itfaiye olsa gerek. Şurada bir e, ambulans. Bakın bin dokuz yüz otuz model. Oh abicim şunlara bak. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Evet LEVAY T V izleyenleri. Bu şekilde bakın minyatürü var, büyüğü var, minyatürü var. <laughs> Harika. Gerçekten harika. Başka videolarda, başka içeriklerde tekrar görüşmek ümidiyle LEVAY T V ile kalın, esen kalın diyorum efendim. Hepinize iyi günler diliyorum.